Hastalık bir definedir. on altıncı Deva. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta! Hastalık, hayat-ı içtimaiye-i insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istinadan kurtarıyor. Çünkü innel insane liyetgâ en ra'ahu ista'na sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istinada bulunan bir nefs-i emmare, şayan-ı hürmet çok uhuvvetlere karşı hürmeti hissetmez ve şayan-ı merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. Ne vakit hasta olsa, o hastalıkta aczini ve fakrini anlar. Layık-ı hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. Ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Ve rikkat-i cinsiyeden gelen şefkat-i insaniye ve en mühim bir haslet-i İslamiyede olan musibetzedelere karşı merhameti hissedip, onları nefsine kıyas ederek onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muavenet eder, hiç olmazsa dua eder, hiç olmazsa şer'an sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır. on yedinci Deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta! Şükret. Hayratının en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Evet, hastalara bakmak ehli iman için mühim bir sevabı vardır. Hastaların keyfini sormak, fakat hastayı sıkmamak şartıyla ziyaret etmek sünnet-i seniyedir. Kefaret-ü zünub olur. Hadiste vardır ki, hastaların duasını alınız. Onların duası makbuldür. Bahusus hasta akrabadan olsa, hususan peder ve valide olsa, onlara hizmet mühim bir ibadettir. Mühim bir sevaptır. Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Bahtiyardır o evlat ki, peder ve validesinin hastalık zamanında onların seri-ü't teessür olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Evet, hayat-ı içtimaiyede en muhterem bir hakikat olan peder ve validesinin şefkatlerine mukabil, hastalıkları zamanında kemali hürmet ve şefkat-i ferzendane ile mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barekallah deyip alkışlıyorlar.
Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Ben otuz kırk seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Ben anladım ki hastalık dua için verilmiş. Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Evet, bir kısım hastalık duanın sebebi vücudu iken, dua hastalığın ademine sebep olsa, duanın vücudu kendi ademine sebep olur. Bu da olamaz. Kendisi de bir nevi ibadettir ve hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiye iltica eder. Onun için otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi. Zira hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Belki Cenab-ı Hakim-i Rahim şifa verse fazlından verir. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Haliki Hakim daha iyi biliyor. Menfaatimize hayırlı ne ise onu verir. Bazen dünyaya ait dualarımızı menfaatlerimiz için ahiretimize çevirir. Öyle kabul eder. Her neyse. Hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususan zaaf-ı aczden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. Hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de bu duadan istifade etmelidirler. on sekizinci Deva. Ey şükrü bırakıp şekvaya giren hasta! Şekva bir haktan gelir. Senin bir hakkın zayi olmamış ki şekva ediyorsun. Belki senin üstünde hak olan çok şükürler var, yapmadın. Cenab-ı Hakk'ın hakkını vermeden haksız bir surette hak istiyorsun gibi şekva ediyorsun. Sen kendinden yukarı mertebelerdeki sıhhatli olanlara bakıp şekva edemezsin. Belki sen kendinden sıhhat noktasında aşağı derecelerde bulunan biçare hastalara bakıp şükretmekle mükellefsin. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Bir gözün yoksa iki gözü de olmayana amalara bak. Allah'a şükret. Evet, nimette kendinden yukarıya bakıp şekva etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ve musibette herkesin hakkı kendinden musibet noktasında daha yukarı olanlara bakmaktır ki şükretsin. Bu sır bazı risalelerde bir temsil ile izah edilmiş. İcmali şudur ki bir zat bir biçareyi bir minarenin başına çıkarıyor. Minarenin her basamağında ayrı ayrı birer ihsan, birer hediye veriyor.
Tam minarenin başında en büyük bir hediyeyi veriyor, o mütenevvi hediyelere karşı ondan teşekkür ve minnettarlık istediği halde, o hırçın adam bütün o basamaklarda gördüğü hediyeleri unutup veyahut hiçe sayıp şükretmeyerek yukarıya bakar. Keşke bu minare daha uzun olsaydı, daha yukarıya çıksaydım, ne için o dağ gibi veyahut öteki minare gibi çok yüksek değil deyip şekvaya başlarsa ne kadar bir küfran-ı nimettir, bir haksızlıktır, öyle de. Bir insan hiçlikten vücuda gelip taş olmayarak, ağaç olmayıp hayvan kalmayarak, insan olup Müslüman olarak çok zaman sıhhat ve afiyet görüp yüksek bir derece-i nimet kazandığı halde bazı arızalarla sıhhat ve afiyet gibi bazı nimetlere layık olmadığı veya sui ihtiyariyle veya sui istimaliyle elinden kaçırdığı veyahut eli yetişmediği için şekva etmek, sabırsızlık göstermek, aman ne yaptım böyle başıma geldi diye rububiyeti ilahiyeyi tenkit etmek gibi bir halet, maddi hastalıktan daha musibetli, manevi bir hastalıktır. Kırılmış el ile dövüşmek gibi şikayetiyle hastalığını ziyadeleştirir. Akıl odur ki, liküllü musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun sırrıyla teslim olup sabretsin, ta o hastalık vazifesini bitirsin, gitsin.